Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AnyUnlock yazılımını kullanarak bir iPhone'un ekran kilidini nasıl açarsınız bundan bahsedeceğiz. Daha önce farklı bir videoda bu yazılım neler yapabiliyor vesaire onlardan bahsetmiştim. İşte indirimli nasıl alırsınız filan onları konuşmuştuk. Bugün de sizlere ekran şifresi açmaktan bahsedeceğim. Aslında sadece ekran şifresi açmakla kalmıyor. Yani buradaki paroladan bahsetmiyorum sadece. Yüz tanıma olur, parmak izi olur vesaire onları da açabilirsiniz. Herhangi bir şey fark etmez. İşte 4 tane, 6 tane vesaire. Bunlarda da herhangi bir sınırlama yok. Aslında yazılımla Apple ID'yi falan da kaldırabiliyorsunuz. Onlar da destekleniyor ama önceki videoda zaten onlardan bahsetmiştik. Bugün en yaygın sorun olan ekran şifresi unutma kısmında nasıl kaldırırsınız bundan bahsedeceğiz. Çünkü şöyle bir durum var. Her zaman bunu böyle iTunes'ta çözemiyorsunuz. iTunes biliyorsunuz birçok cihazı görmüyor. Benim telefonumu görmediği gibi. Telefonu orada taktığınız zaman iTunes'ta gösteremiyorsunuz falan. O zaman üçüncü parti yazılımlara ihtiyacınız oluyor. Şimdi bu işlemi nasıl yaparsınız ondan bahsetmeye başlayalım. Hemen şöyle sitemize girelim. Burada söylediğim gibi diğer fonksiyonları vesaire var. Onlara da göz atabilirsiniz. Ben zaten bir önceki videoda bahsetmiştim ama burada da kabaca her şeyden bahsediyor. Ücretsiz indirden indirelim. Şimdi buradan yükle diyelim. Zaten Türkçe desteği vesaire var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bizimki ekran kilidinde duruyor. Siz mesela bunu yanlış denediniz. İşte 1 dakika, 5 dakika, 15 dakika, 1 saat, ne bileyim bir hafta vesaire artık kilit süreye girdi. Cihaz kullanılamıyor diyor. Oralarda da kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir şey fark etmez. Şimdi biz buradan ne yapacağız? Ekran kilidini aç diyeceğiz. Hemen buna tıklıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Cihazımızı bağlayacağız tabii ki. Data aktarımına izin veren bir kabloyla cihazımızı hemen bilgisayara bağlıyoruz. Ekran şifresinde duruyor. Şimdi başla diyoruz. Cihazımızı tekrar çıkartıp takıyoruz. Bakın burada bize diyor ki bilgisayara bağladıktan sonra cihaz algılanmıyor mu? Bunun ilk sebebi şu arkadaşlar. Daha önce hiçbir zaman bu bilgisayara bu cihazı bağlamamışsınızdır. Cihaz güven ayarını veremiyorsunuz ya, o yüzden bunu yapar. Ama endişe etmeyin, bunun da çözümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Eğer cihaz güven dediyseniz daha önce bilgisayara bağlayıp zaten o ekranı geçecektir. Ama biz geçmiyormuş gibi düşünelim. Şimdi burada diyor ki kurtarma moduna kendini al diyor. DFU moduna. Buradan cihaz tipinizi seçiyorsunuz. O size nasıl yapacağınızı gösteriyor. Ben burada iPhone kullandığım için iPhone'u seçiyorum. Ne yapacağız? Öncelikle bir cihazımızı kapatacağız. Bilgisayara bağlı şekilde yapıyorsunuz bu işlemi. Şimdi bilgisayarımıza bağlı kapattık. Bu kapatma işleminin bilgisayara bağlı olmasında bir önemi yok da DFU moduna sokma kısmında bilgisayara bağlı olmasının bir önemi var. Şimdi öncelikle ses arttırma, azaltma tuşuna basacağız hızlıca. Sonra güç tuşunda elimizi basılı tutacağız. Hemen yapıyoruz. Güç tuşunda elimizi basılı tutuyoruz. Bilgisayar bağlantısını kesmiyorsunuz.
Bu şekilde kurtarma moduna girene kadar eliniz güç tuşunda basılı kalacak. Bakın şu anda kurtarma moduna girdi. Şimdi geri gelelim. Şimdi başla diyelim. Bakın şu anda işlemler devam ediyor. Ne yaptı? Burada bizim cihazımızı tanıdı. Mevcut iOS sürümü üzerinden işlemleri yaptı. Bize diyor ki bunun şu anda diyor firmware dosyası, yazılım dosyasını indirmem gerekiyor diyor. İndir diyoruz. Burada yavaş indirme yaparsa web tarayıcısı üzerinden de indirebiliyorsunuz ya da kendi indirme yöneticiniz varsa IDM vesaire gibi onlarla da yapabiliyorsunuz ama ben buradan hızlı indiği için gerek görmüyorum. Buradaki indirme işlemini internet hızınıza göre bekliyorsunuz. Sonra zaten işlemleri devam ettireceğiz. Burada en güzel yanlardan bir tanesi de şu, herhangi bir şifre girmiyorsunuz. Yani nedir bu? Mesela Apple ID girmiyorsunuz. iTunes'ta vesaire kullanmak için böyle şeyler sizden isteyebilir. Onu unutmayın. Buralarda öyle bir şifre vesaire gerekmiyor. Direkt olarak bu işlemleri yapıyorsunuz zaten. Şimdi indirme işlemini neredeyse tamamladı. Bakın burada görüyorsunuz zaten. Şimdi indirme işlemini tamamladıktan sonra direkt olarak zaten ekran kilidini açma ekranına geliyorsunuz. Burada size bir uyarıda bulunuyor bakın. Kilidi açmak isterken diyor tüm verileriniz silinecektir diyor. Bunu kabul ediyorsanız devam edin diyor. Siz de tabii ki bunu kabul ediyorsanız devam edeceksiniz. Cihazdaki veriler bu işlemde siliniyor. Onu unutmayın. Şimdi arkadaşlar buradan şimdi aç diyorsunuz. Ve buradaki işlemlerin tamamlanmasını bekliyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir şey yapmıyorsunuz siz. Burada öncelikle yazılım doğrulamayı yapıyor. Paket sıkıştırılmış olduğu için onun açma işlemini yapıyor. Sonra da sizin cihazınızdaki yazılımla buradakini karşılaştırarak doğrulamaları vesaire yapıyor ve sizin ekran şifrenizi kaldırıyor. Ama dediğim gibi siz herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Sadece bunun bitmesini bekliyorsunuz. Aşağı yukarı 5 ile 10 dakika arasında sürüyor. Öyle bir zamanda atıyorum 10 dakika sonra da gelip cihazınızı alabilirsiniz. Her şey sıfırlandığı için de tekrar kurulum yapmanız lazım. Orada yeni bir ekran şifresi tanımlayacaksınız. İşte Apple ID'nizi falan gireceksiniz. Sanki fabrikadan almışsınız gibi cihazınızın kurulumunu yapacaksınız. Şimdi biz bunun bitmesini bekleyelim. Cihazımızın kurulumunu yapalım. Şu an işlemler yarıyı geçti. Yine hiçbir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz. Bir 3-4 dakika sonra zaten bu tamamlanır. Sonra cihazımızın kurulumunu yaparız. Şu an arkadaşlar işlemler tamamlandı. Cihazımız yeniden başlatılıyor. Birazdan zaten bu da tamamlandı yazar. Cihaz yeniden başlarken bir kendi yüklemesini de yapıyor. Onu da birazcık bekliyorsunuz. O birkaç dakika sürüyor. Bu kadar uzun sürmüyor tabii ki. Ondan sonra da normal kurulumumuzu yapacağız. Şu an bakın cihaz yeniden başlıyor. Elma logosunu gördük. Birazdan zaten bir işlem barı gelecek. O söylediğim ilk kendi yüklemesini yapacak. Bakın o söylediğim yüklemeyi de yapıyor. Burada zaten cihazın ekran şifresi kaldırıldığı için ekran değişti. Buradan buna tamamla diyerek kapatabiliriz. Buna da tamamlandı diyebilirsiniz isterseniz. Şöyle geriye doğru gelelim ana sayfaya. Bu ana sayfada dursun. Cihazımızın bu yüklenmesi de bitince kurulumunu yapalım. Şu an cihazımız açıldı. Kurulumumuzu yapalım hızlıca.
Ben burada her ekranı size göstermeyeceğim çünkü çok zaman kaybederiz. Direkt o şifre girme ekranlarını, yani yeni şifre tanımladığımız ekranı getireyim. O şekilde bakalım. Şimdi arkadaşlar, eğer yüz tanıma şifresi vesaire koymak istiyorsanız bu ekranda onu tanımlarsınız. Ben şimdi bunu geçiyorum. Normal şifre koyacağım. Bunu siz kendinize göre koyarsınız. Ben şu anda çok basit bir şey koyuyorum. Siz kendinize göre unutmayacağınız bir şifre koyun. Tekrar aynı işlemleri yapmak zorunda kalmayın. Burada yeni şifremizi tanımladık. Bunun eski şifreyle hiçbir işi yok. Bu yepyeni bir şifre. Şimdi Apple ID'mizi gireceğiz. Yani Apple hesabımızı gireceğiz. Apple hesabımızı da girdik. Devam dedik. Kodumuzu da girdik. Şimdi cihazımızın açılmasını bekleyeceğiz. Şimdi cihazımız açıldı. Hemen kontrolümüzü yapalım. Cihazda zaten biliyorsunuz her şey silindi. Yeni ekran şifremizle giriş yapalım. Herhangi bir sorun yok. Eski şifreyle bir işiniz yok. Artık yeni şifrenizle telefonunuzu normal kullanabilirsiniz. Yeni Apple ID'mizi de girdik. Orada da bir sıkıntı yok. Bu şekilde telefonu kullanmaya başlayacaksınız. Gayet basit. Herhangi bir şekilde bir şifre vesaire bir şey kullanmadan AnyUnlock kullanarak sadece bu ekran şifresini sıfırlama işlemini yaptık. Artık bilgisayardan çıkarabiliriz. Bilgisayarla bir iş kalmadı. Normal kullanıma geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bugün sizlerle birlikte iPhone'umuzda unutulan ekran şifresini AnyUnlock'la sıfırladık. Ben gerekli olabilecek tüm linkleri aşağı açıklamalar ve yorumlara ekleyeceğim. İndirim kodu var, onu da ekleyeceğim. Onu da kullanabilirsiniz. Mevcut indirimlere ek olarak ekstra bir indirim sağlıyor size. Şu anda %20 var. İlerleyen zamanlarda belki değişebilir. O kodu da oradan kopyalayıp direkt olarak kullanabilirsiniz. Daha uygun fiyata alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Zaten her şeyi adım adım gösterdim. Kolaylıkla yaparsınız. Zorlanacağınızı zannetmiyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.